Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Artık Mayıs ayına başlıyoruz ve Mayıs ayı için 1-15 Mayıs arasına özel aile falı olsun istiyorum bu içerik. Önümde gördüğünüz bu fincanda sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel kapattığım 1-15 Mayıs arasında aile ilişkilerinizle alakalı sizlere yorum yapmaya çalışacağım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız sevgili balıklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben elbette ki kendi gördüklerimle ve kendi hissettiklerimle devam edeceğim sevgili balık burçları. Bu arada efendim sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında eklidir. Kişisel olarak ulaşıp danışmanlık alabilirsiniz sevgili balıklar. Şimdi gelelim falınıza. Şöyle evet içiniz bir yine bir coşmuşsunuz. Yine bir böyle ufak tefek de olsa bir sıkıntı var. Böyle bir dalgalanıp durulmalı bir süreçten geçiyor gibisiniz. Bazen hani öfkenizi kontrol etmekte zorlanır. Bazense çok sakin bir hal sergileyeceksiniz. Bu 1-15 Mayıs arasında gibi görünüyor. Yani böyle bu arada evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz bu açılımı. Böyle biri ya da birileri evet bir üzerinize geliyor, sizi böyle bir bunaltıyor. Bazen dediğim gibi bir öfkenizi kontrol etmekte zorlanacağınız kadar canınızı sıkıyor ama bazen de çok daha relax hissedeceğiniz bir süreç olacak gibi duruyor. Şöyle bir durum var ki biri var tepenize çıkartmışsınız. Yani bildiğiniz tepenize çıkartmışsınız. Yani sevginizle, ilginizle, şefkatinizle artık bu evliyseniz eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, kardeşiniz olabilir. Yani böyle tepenizde tuttuğunuz, taşıdığınız her türlü emeği verdiğiniz biri var ki sizi bu süreçte bir hayal kırıklığına uğratabilir. Yani çok ciddi bir meseleden bahsetmiyorum ama o kişi kimse ondan yana böyle bir nankörlük görmek demeyelim de bir canınızı sıkabilir. Yani ben bunu hak etmiş miydim? Ben bu sözü mesela duymayı hak etmiş miydim? Ya da bu tavrı görmeyi hak etmiş miydim gibi hissettirebilir size. Bu tepenizde taşıdığınız her kimse bu duruma hazırlıklı olun sevgili balık burçları. Efendim bunun yanı sıra Böyle evinizde bir değişim yapmayı planlıyorsunuz. Ev değiştirmek olabilir, evin içinde bazı değişiklikler olabilir. Yeni eşya almak gibi ya da evi tadilata sokmak gibi ya da dediğim gibi farklı bir yere taşınmak, var olan evinizden çıkıp başka bir yere gitmek, evinizi ayırmak, yani belki yalnız yaşamaya başlayacaksınız, belki işte hep beraber ailece taşınacaksınız, bilmiyorum. Böyle bir evle alakalı bir durum, bir değişim, bir değişiklik var ama bu sizin hakkınızda hayırlı gibi görünüyor ve bu süreçte böyle değişim yapmak isteyenler, evini değiştirmek isteyenler, evinde bir şeyleri değiştirmek isteyenler, yeni eşya almak isteyenler vesaire varsa aramızda destekleniyor gibisiniz sevgili balık burçları. Şimdi bunun yanı sıra bir habere, bir dedikoduya, duyacağınız bir işte haber, dedikodu artık ne diyorsanız ona şaşırma olasılığınız çok yüksek. Yani yine böyle belki göbek bağınızdan biriyle alakalı ya da daha böyle hani ikinci derece, üçüncü derece kuzendir vesairedir, böyle biriyle alakalı bir şey duyuyorsunuz ve hani şunu da söyleyeyim, yani kötü bir şey de değil ama hani böyle şaşırmak, hayret etmek, aa öyle mi olmuş diye hayret içerisinde kalacağınız bir haber, bir dedikodu vesaire, böyle bir durum da var. <clears throat> Ama dediğim gibi bu kötü bir durum değil. Yani sizi çok ilgilendiren bir durum da değil. Belki beklemediğiniz bir kişinin beklemediğiniz bir tepkisi. Örneğin hiç beklemediğiniz birinin işte evlilik haberini duymak gibi, işte bebek haberini duymak gibi yorabilirsiniz böyle şeylere. Böyle şaşıracağınız da bir durum olacak gibi görünüyor. Ekstra olarak sevgili balıklar, yani yine aile için, sizin için vesaire böyle laflar, sözler var ama yani yapılan dedikodular var ama bunlara çok girmek istemiyorum. Bu herkesin falında çıkan şeyler çünkü. Şimdi şöyle tabağa geçelim. Tabak akarken tabii ki her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunda sizlere tekrar hatırlatayım. Genel fallarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Evet, artık tabak aktı, daha fazla da akmayacak gibi. <clears throat> Şöyle ben hemen önüme alarak devam etmek istiyorum. Bakın bu süreçte 1-15 Mayıs arasında yine böyle belki kendinizle ilgili bir gelişme, belki aileden birileriyle ilgili iyi yönde, güzel yönde bir gelişme sizi böyle bir Duygusala bağlayacak. Yani hani mutluluk gözyaşı dediğimiz şey var ya, hani duygulanıp gözlerinizin dolması, ağlamanız, bundan bahsediyorum. Bu çok güzel bir şeydir. Allah her zaman herkesi mutluluktan ağlatsın inşallah. Böyle bir durumunuz da var. Dediğim gibi yani bu direkt sizinle ilgili bir gelişme olabilir. Ya da işte aileden birinin, işte evladınızın, kardeşinizin, annenizin, babanızın hayatındaki bir durum sizi böyle duygusala bağlatıp gözyaşı, mutluluk gözyaşı dökmenize sebep olacak gibi duruyor. Hane içinde bir konu, bir kişi yüzünden böyle bir fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Yani şimdi tamamen örnek veriyorum. Örneğin evlisiniz, eşinizle bir konuda ters düşebilirsiniz. Yani birinizin ak dediğine öbürü kara diyebilir. Bir şey alınacaktır, biri alalım derken öbürü almayalım diyebilir. Böyle hane içinde bir ufak fikir ayrılığı yaşama durumunuz söz konusu ama neyse bu da yine çözüme kolay ulaşacak bir şey gibi duruyor. Hane üstünde ciddi bir negatif enerji var. Bunu söylemek isterim. Ciddi, hani bu göz dediğimiz, nazar dediğimiz bir enerji var maalesef ki. Bundan da kendinizi, bu insanlardan da kendinizi lütfen koruyun. Ciddi manada belki aile ilişkileriniz, belki yaşam şekliniz birilerinin gözüne geliyor belli ki sevgili balıklar. Çünkü burada yine laflar, sözler, dedikodular vesaireler de var ama dediğim gibi onlara girmek istemiyorum. Çünkü herkesin etrafında iyi insan olduğu gibi kötü insan da var ve maalesef ki dedikodu yapıyorlar sevgili balık burçları. Bir kısa da bir yol var ama bu yol, ya bir yol planınız olabilir. Böyle bir iki gün bir yere kaçmak ya da bir aile ziyareti yapmak ya da işte bir tatile gitmek, böyle aileyle beraber bir değişiklik olsun diye bir hamleniz olabilir ama bir ufak blokaj var o yol üzerinde. Yine bu nazar göz etkisi olabilir. Böyle niyeti olanlar varsa dediğim gibi kendilerini böyle o nazar etkisinden bir arındırsınlar ki bu yolları da açılsın efendim diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri en sade dille aktarmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi aldım elime melek kartlarımı. Siz sevgili balıklar için karıştırıyorum ve bu süreçte size nasıl bir mesaj verecekler bunu öğrenmek istiyorum. Ben kartlarımı karıştırırken siz de lütfen kartlarıma konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim efendim. Hemen kartınızı çektim. Kartınızı açmadan önce de Müsaade ederseniz kendim için bir ricam olacak sizlerden. Hala kanalıma abone olmayan sevgili balık burçları varsa aramızda, belki de benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Ve tabii ki videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve gelebilecek herhalde en güzel, en net mesaj geldi size. Evet kartı geldi. Size diyor ki kalbindeki sorunun cevabı evet. Şimdi neyse kalbinizden geçen soru, aklınızdan geçen soru, bunun cevabının evet olduğunu söylüyor. Yani şu arabayı alabilecek miyim? Evet. Şu kişi beni seviyor mu? Evet. Şuraya gidebilecek miyim? Evet. Yani her neyse aklınızdan geçen şey, kalbinizden geçen şey, bu sorunun cevabının evet olduğunu söylüyor. Herhalde gelebilecek en güzel karttır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum ve bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.